Efendim merhabalar. Bakın harika bir çerçeveyle geldim bugün. Şöyle resim çerçeveleri. Şöyle katalogdan bir tane resim çektim ama çocuklarınızın, eşinizin, kendinizin bir aile fotoğrafı, vesikalık fotoğraflar oluyor küçük. Onlar olabilir. Şöyle yapıp duvarımızı süsleyeceğiz. Şimdi bunlar için ben şöyle Gazzal'ın bir ipini kullandım. Bu yüzde altmış koton bir ip. yüzde kırkı da akrilik. Şöyle yumuşak bir dokusu var ipin. Güzel bir ip. Kadife gibi geliyor bu ip bana. Şimdi plastik bardaklara ihtiyacımız var. Ben şu renkten yapacağım. Tığ, makas ve iğne sabitlemek için. Ayrıyeten ben kağıt kesmek için başka makas kullanıyorum. Yani bu örgülerimi kestiğim makası asla kullanmıyorum. Köreliyorlar. Şimdi bunun için bakın şöyle iki model yaptım. Bunu bebe ipiyle yaptım. Bakın şunlar, şu ipler Gazzal'ın ipi. Şu bebe ipinden yapıldı. Bu da yüzde yüz koton, biraz daha kalın, farklı bir model ve ip ile yapıldı. Şimdi size şu modelden önce bahsedeceğim. Sonra şu modeli göstereceğim. Şimdi bu model için öncelikle şu yuvarlağımızı elde etmemiz gerekiyor. Şimdi şunları şöyle bir kenara kaldırayım. Evet, kenara koyayım. Malzemelerimizi kenara alalım. Şimdi şöyle bir plastik bardağa ihtiyacımız var dedim. Bu beyaz olanlar, şeffaf olan renkleri de var plastik bardaklar. Ağızları biraz daha dar. Şu renkli olanların bakın fark çok. Biraz daha geniş oluyor ağız kısmı. Şimdi o yuvarlakları elde etmek için şöyle kağıt makasım var. Öncelikle şuradan bir çıtlatıyorum ve şu ağız kısmını alacağım. Evet.
Bakın yuvarlağımız hazır. Şimdi bu beyazdan da yapabilirsiniz. Plastik olsun. Şurası çok sağlam oluyor çünkü. Şimdi bunu ben şu renk ipimle yapmak istiyorum. Herhangi bir iple yapabilirsiniz. İlla bu markayla ben yapıyorum diye. Bunun renk çeşitleri çok fazla. Seviyorum bu ipi. Önce bir şöyle düğüm atalım. Şimdi sayı vermeyeceğim. Bunun çevresini sık iğne ile dolduracağız. Şu ipi de arkadan yürüterekten bu şekilde bütün çevresini sık iğne geçiyoruz. Dönmesin, dikkat edin. Bir dakika, şurası tekrarlayayım. Şu şekilde. Evet. Bütün şu başlangıç yerine gelene kadar hiç aralık boşluk bırakmadan sıkı sıkı şöyle dolanarak sık iğne olarak gidiyoruz. İstediğiniz renkleri kullanıp mesela çocuk odalarına çocuklarınızın tuttuğu takım ya da oda renklerine göre bunu yapabilirsiniz. Şimdi ben size bu resim çerçevelerini alternatif olarak resim söyledim. Fakat renkli kumaş yapabilirsiniz bunların arkasına. Kaneviçe, küçük bir kaneviçe figürü desen işleyip koyabilirsiniz. O sizin hayal gücünüze bağlı. Kurutulmuş çiçek koyarsınız arasına. Yani o size bağlı, hayal gücü. Evet, şimdi şurayı da temizleyeyim. <clears throat> Şimdi vakit almamak adına ben bunu sık iğne bütün çevresini dolanıyorum. Şu başa kadar geliyorum. Evet, başa kadar geldim. Sık iğne ile doldurdum. İki zincirle yukarı çıkıyorum ve hiç boşluk bırakmadan ikili trabzan bu ikinci sıramızda bu şekilde dolduracağım. Gelişi güzel. Yani ister şu dibine batın, ister buraya batın, ister atlayarak yapın. Çünkü ben bunu bayağı sıkı doldurdum. Hani içindeki renk görünmesin diye. Şu şekilde İkili trabzan başa kadar geleceğim. Başka bir şey yapmayacağız bu sırada. Hani daha uzun istiyorsanız üçte de çıkabilirsiniz. Ama bu güzel duruyor. Çünkü üç kattan oluşacak. Pardon, dört kattan oluşacak. dört sıra da bitireceğiz. Şimdi ben bunu böyle ikili trabzan tek tek hepsine batarak şöyle boşluk kalmasın arasında bu şekilde başa kadar geliyorum. Şuraya kadar yapayım, geliyorum. Evet, şimdi bu sıramı ikili trabzanla doldurdum. Şimdi diğer sırama geçmek için e, yine bakın sayı yok. Çünkü gelişini, gelişi güzel. Full doldurduk, boşluk bırakmadan. Full ikili trabzan yaptık üstünü. O kadar sayısız. Yine ikili yukarı çıkıyorum. Şimdi önce buraya üç tane ikili trabzan. Bir tane şöyle içi dolu bir kutu gibi düşünün. Şöyle üç tane ikili trabzan, üç zincir. Şöyle bir, iki, üçüncüye atlıyorum. üç zincir. Yine bir, iki, üçüncüye atlayıp ikili trabzan yapıyorum. üç zincir. Bu sıramızda bu şekilde bu işlemi yaparak ilerleyeceğiz. Evet. Bakın.
Bu sıramızda bu şekilde sıra başına kadar yapıp geliyorum. Evet, şimdi bu sıramı da böyle bu şekilde tamamladım. Şimdi dört tane zincir doladım ve bunun içerisine şöyle iki tane çıkıyorum, doluyorum, tığda bıraktım, iki tane çıktım, üçünü bir çıkarttım. üç zincir, şuraya bir sık iğne, şöyle yapayım. Yine üç tane zincir, tam ortasına şöyle bir üç zincir daha doladım ve bir iki çıktım, bıraktım, doladım, bir iki dola ve üçünü bir çıkarttım. Şimdi tekrar üç zincir, şu aralara üçer zincirle bunu bağlayacağız. Bir tane daha göstereyim. üç zincir, üç zincir, karşı yuvaya. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle üç zincirle şu ilk yuvaya batıyoruz. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört sıra oldu. Yani şu sık iğneyi de saydım. Saymazsak üçüncü sıradayız ve son sıramız kalacak. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle. Şimdi bunu buraya kadar yapıp geliyorum. Evet, bu sıramızda bitirdim. Şimdi son sıraya geldik. Son sırada şöyle bir şey yapacağım.
Bir tane zincirli şöyle sık iğne gidiyorum. üç tane yapabilirsiniz, dört tane olabilir. Ben dört tane yapacağım. Ortasına üç tane, buraya da üç tane. Bence üç tane sık iğne güzel oldu. Bakın alttaki zincirleri ayırdı bu yaptığımız sık iğne işlemi. Şimdi tam bu orta noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. üç, dört tane zincir ve şuraya da tam şu orta e, üst tepesine bir tane pıtırcık yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet, üçer tane sık iğne güzel denk düşürdü. Şöyle bir, iki, üç tane. Karşı tarafa da üç sık iğne. Sadece şu tepe noktasına bir tane sık iğne ekstradan yapıp dört zincir ve buraya bir tane şöyle pıtırcık yapıyoruz. Her zincirlerin arasına üçer tane sık iğne. Tepe noktasına bir tane. Evet. Bu son sıramız olacak. Şimdi şuraya e, şuradan başladık ya. Bunun ben şöyle alt kısma gelmesini istiyorum. Yani başlangıç yerimiz altta kalsın istiyorum, şu başladığım yer. Şimdi şuradan bir ikinci de, yani şurada bir yerde çerçevemizin e, şöyle ekstradan bir tane zincir yapıp hani çiviye asmamız için bir yer yapacağım. Şimdi oraya kadar geleyim. Şöyle öreyim hızlıca.
Evet. Şimdi şurada şöyle bir işlem yapıyorum. Normal pıtırcığımızı yaptık. Şöyle. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Şimdi şu pıtırcığımızı yaptık. Şöyle örgümü döndürüyorum. Bir tane zincirle şöyle dönüş yapabilirim. Bu yaptığım pıtırcığın arasına şöyle giriyorum ve on iki tane zincir yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar döndürdüm. Bu yaptığım pıtırcığın tam ortasına bunu kilitleyeceğim. Şöyle oldu. Ve tam bunun şu tekrar dip nokta, noktasına batıp şöyle sabitliyorum. Bakın şöyle oluyor. Ve sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Her zincirin arasına üç tane sık iğne. üç, bir, iki, üç. Tepe noktasına bir tane sık iğne ve bir tane pıtırcık. dört taneden, dört tane zincirden oluşuyor bu pıtırcık. Evet, sistem bu. Son sıramızı da bu şekilde şu başa kadar geliyorum. Evet, bitti. Son sıramızı da yaptık bu şekilde. Şimdi çerçevesini de şöyle, bunu bir katalogdan kestim. Diyelim vesikalık resminiz var. Şöyle koyuyorum. Tam şu orta yerinden. Bu mesela şöyle yan bir resim. Yani şöyle yapacağım. Şöyle bir denk getireyim. Evet, bu şekilde bu resmi şöyle dursun istiyorum. Şimdi buna öncelikle bir yuvarlak çizeceğim.
Şöyle yuvarlağımı çiziyorum. Fakat bu yuvarlağın ben biraz şöyle bir santime yakın ya da yarım santime yakın şöyle dıştan pay bırakarak keseceğim. Evet. Resmimizi şöyle koyuyorum. Şu şekilde olsun istiyorum. Şimdi bunu böyle ters çeviriyorum ve silikonla yapıştırmayın. Çünkü resim yıkanmaz. Yani sonuçta bu yıkanabilir. Bu plastik bardakları bu örgüyle birlikte yıkayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor tabii kaynatmadığınız sürece. Şu minik iğnelerden aldım. Ve arka kısmına hiç geçmeyecek, iğne görünmeyecek bir şekilde dört noktasından, bakın hiç görünmüyor. Şöyle dört noktasından iğneliyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela bu resmi renkli fotokopi yapabilirsiniz. Hangi resmi koyacaksanız. Bakın bu şekilde dört tarafını şöyle, tabii ben bunu düzelteceğim şu şekilde. Evet. Şu şekilde sabitleyeceğiz. Şimdi ben bunu yapayım. Evet, çerçevemiz hazır. Bakın çok cici oldu. Ve bunu duvarımıza asacağız ya da istediğiniz yere asabilirsiniz. Evet, bu modelimiz bu şekilde. Şimdi size diğer modelimi de göstermek istediğimi söylemiştim ama video uzun olacak. Bir diğer, bir dahaki videomda bunu göstereyim. Bu modelde şöyle taç şeklinde. Evet, beğenip beğenmediğinizi yorumlarda görmek isterim. Eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.